O noktasından geçen sürtünmesiz mil etrafında dönen ve kütlesi önemsiz sabit bir makaradan geçirilen ipin uçlarına 3 kilogram ve 2 kilogram kütleli cisimler asılarak şekildeki düzenek oluşturuluyor. Buna göre sistem serbest bırakıldığında tavana bağlı ipteki gerilme kuvveti kaç Newton olur? M1 kütleli cismin ağırlığı 30 Newton, M2 kütleli cismin ağırlığı 20 Newton'dur. İp gerilmeleri T üssü olsun. Birbirine eşit. Şimdi sistem ne tarafa hareket ediyor? Şekildeki gibi. Bu durumda soldaki M1 kütlesi için net kuvvet 30 eksi T üssü eşittir 3A olur. Sağdaki M2 kütleli cisim için ise T üssü eksi 20 eşittir 2A olur. Birincide T üssünü yalnız bırakırsam 30 eksi 3A, ikincide ise T üssü eşittir 2A artı 20 olur. Bunları eşitleyelim. 10 eşittir 5A'dan A eşittir 2 metre bölü saniye kare bulunur. Burada T üssü de ivme yerine yazayım. 30 eksi 3 çarpı 2'den ne yapar? 24 Newton yapar. T üssü 24 Newton. Dolayısıyla T ise 48 Newton yapacaktır. Doğru cevap C seçeneği olur.